Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Wilder Helenius maçı ile ilgili e, yorumumu yapacağım. Tabii uzun zamandır önemli bir karşılaşma yoktu. E, gerçekten bu karşılaşmayla beraber boksa o hasretimiz giderilecek gerçekten. Ve tabii Wilder'ın nasıl döneceği çok önemli. Ağır sikletin de geleceği açısından bu nedenle bu karşılaşmanın önemi çok daha büyük. E, dilerseniz hemen analizimize başlayalım. Ben önce Robert Helenius'la başlamak istiyorum. Robert Helenius e, Nordic Nightmare olarak geçiyor. iki metre boyunda ve iki sıfır birde e, uzanma mesafesi var. Bugüne kadarki otuz dört karşılaşmasının otuz birini kazandı ve yirmisini knockout'la aldı. üç karşılaşmayı kaybetti ve ikisinde de knockout oldu. Son iki karşılaşmasında Adam Kownacki ile karşılaştı. Ve e, bunlar da zaten hani knockout'la kazanacağını biz söylemiştik. E, dördüncü ve altıncı roundlarda bu karşılaşmaları kazanaraktan e, tekrardan adını duyurdu. Çünkü Gerald Washington karşılaşmasında bayağı kötü bir şekilde knockout olmuştu. Ve bunun haricinde de yine önemli isimlerle karşılaştı. Dillian Whyte'la karşılaştı, yenildi e, sayıyla. Johan Dupas'a knockout oldu altıncı roundda. E, Derek Chisora'yı yendi split decision'la. Samuel Peter'i yine yenmiş knockout'la. Evet, bunlar e, gördüğümüz önemli isimler ve tabii ki e, Robert Helenius uzun zamandır boks yapıyor. E, profesyonel kariyeri iki bin sekiz ile iki bin yirmi bir arası diye gözüküyor. Tabii yirmi iki de diyebiliriz çünkü ringe çıkacak. E, ve amatör kariyeri de ta bakın ne zamandan başlıyor. bin dokuz yüz doksan sekizden beri boks yapıyor bu adam. Yani neredeyse yirmi dört yirmi beş senedir boksun içinde olan bir e, boksörden bahsediyoruz ki amatör kariyeri de çok e, dolu dolu yani. E, yüz kırk dokuz karşılaşmasının yüz dokuzunu kazanmış, otuz sekizini kaybetmiş ve ikisinde de berabere kalmış. Yine tabii amatör kariyerinde de önemli isimlerle maçları var. E, işte görüyoruz Bogdan Dinu mesela. Baktığımız zaman David Price yine birçok isimle karşılaşmış. Ee, siz yine buradan kontrol edersiniz. Yani birçok isim var kariyerinde gerçekten. Bunların hepsinden de e, tabii ki tecrübe edinerek bugünlere geldi. E, evet, gerçekten dolu dolu bir amatör kariyeri var.
Evet, profesyonelde de yine hani özellikle bu Gerald Washington karşılaşmasından sonra bir nebze toparlandığını bize Adam Kownacki karşılaşması e, özellikle hani ilk karşılaşmada da gördük, ikinci karşılaşmada da gördük. E, bunlarla birlikte ben buradayım tekrardan dedi açıkçası. E, tabii hani Adam Kownacki'yi yenmesi önemliydi ama e, yine de hani dört yıldız bir boksör olmaktan yukarıya çıkamıyor. Çünkü hani bana sorarsanız hani Dillian Whyte gibi bir boksöre yenilmek, yani gerçi sayıyla yenilmiş ama ya Dillian Whyte çünkü boksu şeyden sonra öğrendi bana sorarsanız. O hani knockout olduğu neydi? Hemen bakalım bir dakika. Şey olmasın. Alexander Povetkin karşılaşmasından sonra e, Dillian Whyte bence boksu öğrendi. Ve dolayısıyla hani onun öncesinde Robert Helenius'la maç yapmış ve kazanmış. O yüzden Robert Helenius da böyle çok fazla abartılacak da bir boksör değil. Ee, şimdi neyi söyledik? Tecrübesinden bahsettik. Ama tabii olumsuz tarafları da var. Ringde çok yavaş gerçekten Robert Helenius. Evet, elleri çok kuvvetli ama e, çok ama çok açık dövüşüyor. Tıpkı Wilder gibi ve yani tıp, e, tıpkı böyle hani kendine fazla güveniyor gibi duruyor. Ve Wilder'ın tam aradığı tarz yani bir rakip. Çünkü açık dövüşen bir isim yani Wilder'ın ve yavaş olan bir isim tam Wilder'ın istediği gibi bir rakip doğa, e, dolayısıyla. Ve şimdi Wilder'a gelelim. Evet, Wilder gerçekten son Tyson Fury üç karşılaşmasıyla gönülleri fethetti diyebiliriz. Ben Wilder'ı tabii çok uzun zamandır e, takip ediyorum. Hatta hani düzenli boks izlemeye de Wilder'ı o hani ilk kemeri almıştı ya Bermane Stivern'den. O ilk karşılaşmasından beri hani takip ediyorum Wilder'ı. E, dolayısıyla e, gerçekten Wilder'ın son yıllarda geldiği nokta gerçekten e, önemli oldu. Özellikle Tyson Fury ile üç defa karşılaşması ve bu üç karşılaşmaya da Tyson Fury'yi dört defa da düşürmesi gerçekten e, Deontay Wilder'ın bir şeyler öğrendiğinin ispatı. Çünkü teknik açıdan tamamen yoksun bir boksör. Yani teknik anlamda hiçbir şeysi yok ama biz son karşılaşmada neyi gördük? Onu söyleyeyim hemen. Çünkü kilit nokta orası. Son karşılaşmada yakın mesafeden birinci knockdown'dan bahsediyorum. Yani Wilder'ın düştüğünü demiyorum. Wilder'ın düşürdüğünü diyorum Tyson Fury'yi dördüncü roundda.
Orada dikkat edin o yumruğa. Yani e, hatırlarsınız zaten, unutmak mümkün değil. Tyson Fury'nin bütün bedeni sallandı ama önemli olan şey bu değildi. Wilder'ın zaten kuvvetli vurduğunu biliyoruz. Yani ağır sikletteki e, en sert vuran boksör. Yani en kuvvetli vuran boksör diyebiliriz. Ama buradaki püf nokta onun sert vurması falan değil. Burada o yumruğu Wilder yakın mesafeden isabet ettirdi. İşte kilit nokta burası. Çünkü biz ne görmüştük Wilder'da? Ee, şey karşılaşması, ha, Dominic Breazeale karşılaşmasında dikkat edin. Breazeale'i birinci roundda knockout etmişti. Oradayken uzaktan, yani yumruğun gidişine dikkat edin. Uzaktan onu avlamıştı. Ama Tyson Fury karşılaşmasında böyle bir şey olmadı. Tyson Fury ile yaptığı karşılaşmada yakından Tyson Fury'yi düşürdü. Bu çok çok önemli bir şey. Neden? Çünkü Wilder hep dışarıdan dövüşüyor ve e, hani dışarıdan yumruk isabet ettirmesinde hani evet tutturursa tamam düşürüyor ama e, yani şey yapamadığında, tutturamadığında da ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. Çünkü Wilder da çok açık dövüşüyor ve gerçekten yavaş dövüşüyor. Yani kilosu biraz daha hafif olduğunda, yaşı daha genç olduğunda çok daha hızlıydı Wilder ama artık yavaşladı. Tabii bu son maçında aldığı kilolardan da e, etkilendi ama genel anlamda Wilder zaten yavaş bir boksör. Teknik anlamda yoksun bir boksör ama buna rağmen şu Wilder e, Fury üç karşılaşmasında öyle bir hazırlanmıştı ki yani boksu resmen hani e, Tyson Fury'den öğrendi diyebiliriz yani bunu. Ve bu öğrendiklerini de şimdi Helenius karşısında mutlaka kullanacak. Hani şimdi diyeceksiniz ki e, işte abi neyi kullanacak? Yani neyi kullanacağı şey, yani yine Fury üç karşılaşmasından örnek vereceğim. Kaç tane bu adam e, jab vurdu? Yani kısa direklerini kaç defa kullandı bu adam? Yani böyle bir şey biz zaten Wilder'da hiç görmemiştik. Yani Wilder kendine ufak tefek bir şeyler kattı. Bu ufak tefek kattığı şeyler bile hani e, Wilder'da hiçbir teknik olmadığından dolayı onun ileriye gitmesini sağladı ve mücadeleci tarafını da açıkçası daha da ön plana çıkardığını söyleyebilirim. E, gerçekten hani Tyson Fury gibi bir adamla üç defa boks yapması çok büyük şanstır. Çok büyük fırsattır. Ve bundan sonrası için de Wilder'a bu çok yardımcı olacaktır diye ben düşünüyorum. Yaşı geçmeden tekrardan hani bir şeyler yapabilme şansı olur mu? Bunu da ileride göreceğiz. Ee, şimdi bu karşılaşmayla ilgili son yorumuma hemen geleyim. Bu karşılaşmada neler olur? Bu karşılaşmada iki tane açık boksörün, yani savunma yapmayan neredeyse boksörün karşılaşmasını göreceğiz. Dolayısıyla yumruk alışverişleri olacak. Ama e, dediğim gibi Helenius işte Wilder'ın tam istediği gibi bir boksör olduğundan dolayı e, onu knockout etmekte çok da zorlanmayacaktır. E, çünkü e, Helenius'un karşısında öyle elleri ağır, yavaş yumruk vuran, yani yumruk gücü zayıf bir adam yok. Sizi yakaladığı anda direkt yani iyi geceler bebeğim diyecek bir adam var karşınızda. Çünkü bundan Fury bile kaçamadıysa ki e, Wilder o karşılaşmaya kilolu geldi. Yani zayıf olduğunda da şeyi iki defa düşürmüştü e, Fury'yi. Ama son karşılaşmasında gösterdiği çaba, gayret gerçekten muhteşemdi ki Wilder yumruk alabiliyor. Yani düşünün, Fury ile yaptığı karşılaşmada üçüncü roundda düştü, dördüncü roundda adamı düşürdü. Yani böyle bir durumda e, Wilder gerçekten çok e, çenesi falan da çok kuvvetli. Yani Helenius'tan gelebilecek bir yumruğun Wilder'ı hani çok da ben etkileyeceğini düşünmüyorum. E, tabii bu bokstur. Her an her şey olabilir. Ama biz burada hani e, yani olası şeylerden bahsediyoruz. Wilder zaten Helenius'un çok fazla e, ringde kalmasına da bence izin vermeyecek. Hani yavaştan son e, sözlerimi de söyleyeyim. Wilder bence bu karşılaşmayı knockout'la birlikte e, ilk üç round içerisinde kesinlikle bitirecektir diye düşünüyorum. Çünkü e, Wilder işini erken bitirmeyi seviyor ki doğru olan da bu bence. İlerleyen roundlarda yorulma ihtimaline karşı işini çabuk tutup e, Helenius'u knockout etmesi en güzel şey olacaktır. Ve bu karşılaşmada Wilder eğer hani olur da birinci roundda falan tıpkı Brezilya karşılaşmasındaki gibi bir knockout yaparsa adeta bütün herkes ona artık teklif götürecektir. E, şampiyonluk yolunda veya işte Joshua ile hani yıllardır beklediğimiz karşılaşma da olabilir. İlla hani bir şey olmasına gerek yok. Şampiyonluk maçına çıkmasına gerek yok. Hatta Joshua ile karşılaşması belki daha da güzel olur. Ki ben öyle düşünüyorum. Ee, yani bu karşılaşmadan sonra Wilder kesinlikle geri, yani daha alttaki isimlerle dövüşmeyecektir. Daha üstteki isimler işte Joshua ya da efendim e, Alexander Usyk seçeneğine doğru yönelecektir ki bu rakipleri de bu teklifleri kabul edecektir. Eğer tabii ki birinci roundda bu e, knockout'u başarabilirse ki başarabilir. E, bunu yapacak e, donanıma da artık sahip. Çünkü e, Fury'den gerçekten çok fazla şey öğrendi. Ben e, Wilder'ın daha sık ringe çıkmasını isterim. E, çünkü bir sene aradan sonra ringe çıkıyor ve Tyson Fury ile de bir buçuk sene arayla maç yapmıştı. Gerçekten bunlar, ben sürekli eleştirdim Wilder'ı bu konuda. Umarım daha sık maç yapar ve önemli isimlerle yapar ve şansını biraz daha artırır ilerisi açısından. Ee, daha fazla da uzatmayayım ee, arkadaşlar. Burada yine bir anket paylaşacağım.
E, bu ankete de katılırsanız sevinirim. E, bir, bir önceki anketimiz gerçekten çok güzeldi. E, anketimizin sonucu da hani e, Joseph Parker e, zaten beklediğimiz şey e, Joseph Parker e, şey karşılaşmasıydı. E, Joe Joyce karşılaşmasıydı. Joe Joyce beklediğimiz gibi karşılaşmayı kazanmıştı. Gerçekten çok güzel. Hem anket de yapıyorsunuz hem de e, yorumlarınızı da söylüyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Yine anketimize katılmayı unutmayın. E, tabii bundan bir sonraki video çok daha e, hani şey olacak. Çünkü e, boksör tespitlerim devam ediyor ve listeme yeni aldığım bir boksör de var. Bunu sizlere bu Wilder karşılaşmasından sonra anlatmaya çalışacağım. O zamana kadar e, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi günler.